Bu evin Rabbi kavramı.
Rab, terbiye edip eğiten, yarattıklarını belirli bir programa uygun olarak bir takım hedeflere götüren, programlayıp yöneten demektir. Bu evin Rabbi denilerek Rabbin eve izafe edilmesi, Kâbe'nin yapılışının ve işlevlerinin tümünün Allah tarafından programlanıp uygulandığını göstermektedir. Gerçekten de o ev, Allah adına yeryüzünde yapılmış ilk evdir, orası bereketlidir, orada bolluk vardır. Yoksa kıyılarında insanların zorla kapılıp götürülmesine rağmen Mekke'yi güvenli, dokunulmaz yaptığımızı da görmediler mi? Hala batıla mı inanıyorlar ve Allah'ın nimetine iyilik bilmezlik mi ediyorlar? Ankebut Suresi ayet 67. Ve onlar, biz seninle beraber doğru yol kılavuzuna uyarsak yurdumuzdan atılırız dediler. Biz onları kendi katımızdan bir rızık olarak her şeyin semerelerinin toplanıp kendisine getirildiği güvenli, dokunulmaz bir yere Mekke'ye yerleştirmedik mi? Fakat onların çoğu bilmezler. Kasas Suresi ayet 57. Şu ayetlerde incelenebilir. Ali İmran Suresi ayet 96, 97, Bakara Suresi ayet 125, Maide Suresi ayet 97, Hac Suresi ayet 25 ila 31, İbrahim Suresi ayet 31 ila 41, Neml Suresi ayet 91 ile 93. Kureyşliler, Kabe'ye hac ve umre için gelen binlerce insana verilen hizmetleri kendi aralarında paylaşmışlardı. Her sülalenin belirli bir görevi vardı. Kabe'nin bekçiliği, bakıcılığı, hacılara su dağıtımı, hacılara yardım, hacılara para toplama, yemek yedirme, hacıların mahkemeleşmesi gibi birçok iş Kureyş tarafından yapılmaktaydı. Bu kutsal turizm, Kureyşlilere tarifi zor bir üstünlük ve saygınlığın yanında bol kazanç da sağlıyordu. Ne var ki Kureyşlilerin Mekke'de sürdükleri bu sefa onların kendi gayretlerinin değil, Allah'ın Kabe ile ilgili planlarının bir sonucuydu. Nitekim Allah'ın Kabe ile ilgili bu planı günümüzde de yürümekte ve kutsal turizm bugün Suudi Arabistan devletini ihya etmektedir.